Hepiniz merhaba. Bugün sizlerle birlikte Jailbreak oynuyoruz ama bu sefer takım olarak yapacağım.
Evet arkadaşlar, eğer
Yani orospu çocukluğu yapacağım.
ortadan
Merak etmeyin abi. Eskiden o pişliği ben yapardım. Ama şu an orospu çocuğu değilim. <laughs>
Vay canına! Hadi canım! Şimdi
Abi evet, takım olacaksınız. Pişlik yapacağınız. Botlar önemli.
Portekiz'in
Tabii sen siktir, ondan önemli bir şey.
Kanada, Brezilya, e, Amerika Latin,
Siktir git. Ben en iyi oynayan mıyım Allah Allah? Çünkü bu dozyen yok ki ama.
her yeri de belli ediyorlar yani.
Ya çok iyi oyuncu vermiyorsun da bok veriyorsun bana. Bot veriyor amına koyduğumun orası. Sanki futbol amına. Ananı sikeyim. Hassasiyeti biraz düşüreyim.
Geri yerine götürmem lazım.
Tamam. Parlaklık biraz. Parlaklık ne alaka oğlum?
Arama. Arama.
<laughs>
Sen de nerede? Vay! Aradı ya. Şu köpeğe oyunu
Takım olunca da bir bok değişmiyor ki amına koyayım.
Oyunu gel.
Anca elli yıl sonra geliyorlar amına koyayım. Koyduklarım ya. Ya amına koyduklarım. Amına koyduklarım nerede bu? Bu çocukları ya.
Bir tane çekimde var.
on saat hapise gelmenizi bekliyorum amına koyayım.
Oynayayım onu böyle.
Koyayım ya.
Oyun yapmaya çalışıyorum.
Yani bunları daha iyi sikmek için zaten. Sikmek için yapıyorum bunu.
Çekiyor böyle zıplıyor. Eee eee derken gidiyor ki şeyler orası
Bok yen. Ee, çok prosun amına koyayım. Tabi yürümüyor ya. Yürümüyor ya, anasını sövesim geliyor.
O, o şey yaparken öyle ürküyorsun. Her yere
Tabi Sergiyansından. V I P'lerin amına koyacağım.
her yerin kapısı açık şu an.
Amına koyacağım.
Böyle düşündüğün zaman düşünsene o
Bir V I P yüzünden bütün V I P'lerden nefret ediyorum ya. Benim öyle bir bağım var.
sandım, Kur'an yazısı sandım.
Orospu çocuğu da değilim de. Ya küfür yediğimden beri ben hiç V I P'leri li ebenin lileri
Bu ne abi, her yerde var.
ileri sevmiyorum işte amına. Küfür yediğimden beri beri Darwisleri ve ne yapıyor üyelerini sevmiyorum amına.
Geldi ki, geldi ki. Nerede bu? Nerede bu? Tekerisi basma gibi bak.
Hiç sadık birisine benzemiyorlar ki amına.
Buradan çıkarsa olmaz.
Birisine benze sadık birisine benzeyen birisi mi? Zaten V I P birisi olsa çok şaşacağım amına koyayım.
Kimse yok.
Clearing.
Bir ses geliyor.
Neyini alıyorsun amına?
Kapanıyor ya.
Takım olmadığı millet senin ha.
Tuvaletleri sağlam lan. Bunun tuvaletleri mesela
Neyse ben Türkçe konuşmayayım. Yoksa konuşursam araba dönüyorum. Hay senin de ananı bacını sülaleni karını kızını babanı teyzeni sikeceğim ya. Mal mal böyle e, e, ne bekliyorsun amına koyayım? Amına koyayım ya. Yani adam dediğim böyle. Bak. Bildiğin engelliyor orospu çocuğu. Allah Allah. Allah Allah. Zaten sinirlim. Sinirim bozuk. Zaten millet yüzünden benim sinir diye sistemi diye bir şey mi kaldı amına koyayım? Her B G oynadığımda Türkleri görünce hemen Türk ve V I P'leri görünce anasını sövesim geliyor. Veya Darius gördüğüm zaman. Bu arada hayatımda böyle hiç zaafım görmedim. T N T Tag oyuncuları be like. Böyle hemen gülüyorlar. Yusuf Dikeç. Oğlum. Sanki bu karakter bir tanıdık geldi. Yusuf Dikeç. Yusuf Dikeç'i tanıyorsunuz herhalde. Tanımayanın da sikeceğim ya. Ne sikmesin oğlum bana. Ne sikmesin oğlum. Tanımadığın için sikilme mi olur amına? Yürü, yürü. Koş. Koş kadın. Kız. Ne diyorsun amına? Amına koyayım. Al. T N T Tag oyuncuları buraya gelmiş. Ne, ne hellosu? Ne hellosu ya? Ne, ne böylesi? Ne kafa sallaması ya? Otistik. Neyse. Tabi, tabi millet geliyor. Tabi millet. Tabi Türk milletinden abartılır. Yani bir bir şey dersem abartılırsa abartılırsa ben de ben de ne yaparım abi? Bok yiyen sanki vuracak ya. Sanki öldürecekmişsin gibi tabancayı çekiyor ya bok yiyen. Hani kelepçeyle vurmak. E, eninin sonunda ya takım olmaya böyle mallık mı olur ya? Bak botlara olduğu anlaşılıyor ki. Bok yiyen kelepçe yerine tabancayı göstereyim bana. Tabanca ne yarrağını yarıyor. Affedersin de bir gel. Siktim ananızı ya. Ya yapıyor oğlum fark etmez abi. Çünkü ana bacı söverim ben. Zaten V I P'si. Teyze burada mısın? Vay canısın ya. Böyle yarrağı yersin. Bok yiyen buradaymış. Aç oluyor. Eee.
<laughs>
Benim oradan aşağı inmem lazım.
Çok iyi lan. T V Man B G S. Heh, skibici tuvaletçimiz de eksikti amına.
Paket yok mu?
Amına ananı sikeyim. Lan alma alma.
Lan gel gel buraya gel buraya gel buraya.
T V Man B G S.
Gel buraya buraya gel.
Neyse. Abi kimseye zaafım yok yani. Zaafım olsa benim arkadaşlarımın zaafım var. Abi neden Türkler ilk başında böyle <laughs> şey yazıyor abi? Darwis, D T falan filan yazıyor abi.
Kovanın içinde gelsin. Koy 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 koy.
Tamam ayrı ne olursun da. Hani nefret edersen bunu yaparsan da zaten dünyanın en saçma şeyi. Fake'se ben buna bir şey demem. Ha, şimdi başlayacağım ananı bacını ya. Herhalde.
Ananı sikeyim.
<laughs> Turbo'ya komik ace videosuyla.
Altıma sıçradım. Kapıya nasıl girilir?
Ben de ne mal mal geziyorum amına. Bok yeni bulum.
Ananı avradını satayım. Aha.
Ananı siktim şimdi. <laughs> Birbirine vuruyorlar salaklar. Salak. Aynen kanka.
Bilgisayarlara bak sen.
<laughs> Bok yiyen vuracak sanki amına. iki v bir. Lan nereye çıktı amına?
Gel beraber kaçalım, beraber.
Eğilerek ne bok aldın ki acaba?
Salak salak ne?
üç v bir mi? Yok amına koyayım. <laughs> O kadar da değil.
Ne oldu lan?
Vuramıyorlar ki.
Gel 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 gel.
Sniper'ı bile bozuyorum ben.
Amına koyayım, bura neymiş lan?
Sen ne bakıyorsun ya? İşte ananın amına bak. Bak. Neyse.
Çıkış nerede?
Arkadaşı herhalde. Rahmetli.
Au.
Eninde sonunda bir akıllı polis çıktı ya. Özürlülerle mi oynuyoruz amına?
Hikaye dinleyelim. Burayı bilmiyoruz çünkü ondan.
Bütün bütün oyunlarda özürlü görüyorum. Ejder bıraksa. Ya bıraktı yüz tane özürlü var amına.
Evet arkadaşlar, video bu kadar yani. Dediğim gibi bir şey değil mi?
Ananın am... Ne?
Survival açar ama baştan yine son bu el bayağı oynamayacağım.
Ne? Ananın amı.
Yani bundan sonra
V I P ikiye bir şey demem mi amına koyayım?
oynarız.
V I P altı ne amına koyayım?
Okul oynayalım aslında.
Adamlar hava atmak için oynuyor bence.
Çünkü
Paran konuşacak, siktirin gidin başka yere amına koyayım.
bunu oynayalım.
Allah Allah, B G'de ne işiniz var la?
Bunları oynayalım ama kulüp tek oynamayalım. O yüzden sarmaz abi.
Abla diyeceksen bir şey olmaz ya.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Amına koydum oynayalım. Bom.
Eee.
Dakika ananı.
Neyse.
Yani aga millet önüne bak, önüne bakamaz bile.
Bak. Ya siz de on saatte bir mi giriyorsunuz o? Neyse. Bu konuyu sorgulamayacağım. Ya şimdi başlayacağım ya. Hani milletin anasını sövesim de yok. Ama sövdürtüyorlar piçler. Mesela Türkler. Yani Türkler orospu çocuğun herhalde B G'de orospu çocuğu oluyor. Yani B G'de yani Türkler B G'den gitsin amına. Bu ne ya? Abarttınız hep ya. Ya selam veriyor, sövülmek nedir amına. Uç diyen var. Yunus'un ne yapacağınızı diyorum. Orospu çocukları. Adres ver. Adres ver. Birisine ben keşke inanmasaydım falan diyorum. Sana ne? Şimdi ananızı başlayacağım ya. Şimdi onların anasına da başlayacağım. Onların bir anasına bir gireceğim. Götten gireceğim. Onlara bir götten giresim geliyor ya. Veya boydan. Bana göre fark etmez. Hani bu kadar da değil ya. Ya o kadar da değil ama. Yani YouTube'da bana söveceksen siktir git başka yere. Siktir git. Bu da benim artık sikimde değil. Yiyeceksen ağlamayın ya. Siz de ağlamayın amına koyayım. Bir iki küfür yediniz diye niye ağlıyor, ağlıyorsunuz? Kardeşim ağlamayın siz de. Takmayın amına. Takarsınız da takmayın. Takarsınız da takmayın mı? <laughs> Çok güzel cümle. Takarsınız da abi üzülmemeye çalışın. Üzülmemeye çalışın. Belki intikam almaya çalışırsın.
Ya Granny'de olan her şey burada oluyor ya. Aga bu arada
T, ya T Y. Ananın amı. Ananın amı.
ses
Ya la la la. Ya. H P'mi niye kullanmadım? Çünkü ben gerizekalıyım.
olması gereken servis yerine içeride gerekli
Yani millet yani
olabilir.
polislere takım olsanız bir bok değişmez abi. Bak. Bak. Zıplayın bak. Amına kodumun orospusu orospusu vuruyor ya. He ben deniyorum abi. Harbiden bak geçen sene öğrendim bunu. Geçen sene mi öğrendim? Biliyorum. Geçen seneden yani sonbaharından kal kalma biliyorum abi. İşte bu yüzden vuruyorum. Ya siktir lan. Dersiniz abi. İsterseniz mavi zırhlılara, mavi zırhlı mı? Elmas zırhlılara bakın, demir zırhlılara bakın. Veya botlara bakın. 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 Görürsünüz. Görürsünüz.
Buradan geliyor.
Allah Allah. Hani inanmıyorsunuz abi. Deneyin, videosunu atın. Kanıtını isterim ben. Bak.
Millet bu kadar ya.
Ama abi aynı değil mi?
Şimdi sikeceğim ananı bacını sülaleni.
Arkadaşlar hemen şu sıkıntı olsun. Belki baş, başka
Hani millet o kadar para gözüküyor. Şu oyunun ne kadar para gözsünüz amına koyayım ya.
lazım abi. Buralarda gene aynısı yok. Öyle güzel.
Hani canımızı bir sıkmayın. Bak bombaları alacak. Buradan patlatıyorlar. Bir gün patlatmazsa şurada götümü açacağım. Twerk atacağım.
İnceleyelim şimdi.
Ya yirmi dört twerk atma videosu gelir.
Yani tasarlama
Hani ben bu oyunu biliyorum.
böyle
Biliyorum, bana laf etmeyin abi.
hem de uçak.
Hani siz de siz de görün abi, siz de yapın. Hani ben bok yiyen atsız ha.
Öldük mü? Öldük mü? Hayır ölmedik.
İşte amına koyayım.
Evet arkadaşlar geldim.
E işte amına koyayım.
Gittim kayda bastım tekrar patlatınca.
Ne oldu baba? Aynen kanka. Ya kanacağım ya. Sana demiyorum ki baba. Ne? Böyle kandıracağını sanıyorsan başını alırsın. Yani girmeyeceğim. Çıkmayacağım. Vuracağım hatta. Herhalde benim beyinsiz sandım. Oğlum uçtu lan az önce.
Durumu açtık. Dayımız da işte bu eve.
Bu eski herhalde. Öldürdüm lan.
İçeri onunla girdik.
Öldürdüm vallahi hatta. Altı can kala öldürdüm. Oğlum ya eski oyuncu sandım da. Ben bundan daha iyi miydim?
Ailemizin burada hariç.
Sağ sol sağ sol yapıyorum. Neyse abi.
Daha iyi misin?
Hacking.
Sana ilaç getirdim.
Ne demek ya?
Burada biraz ama
Arap mısınız? Yani şimdi öldürecekler.
canını bayağı selametle
Nasıl bir... Oo! Çok iyi lan.
Şimdi
Ye babam ye ye ye. Abla geleceğim.
Acele etme. Yavaş yavaş.
Yemem ki ya.
Su getirmemi ister misin? Biraz su iç, sonra devam edersin.
Neyse.
Birazdan keser. Su getireceğim. Masanın üstünde olmalı. Dayımız burada yalnız yaşıyor.
Hmm.
Evde temel ihtiyaçlarını
Daha dalga geçmiyorum bu arada. Açacağım böyle geri çekileceğim. Klasik polislerin yöntemi zaten. O oyundaki polislerin yöntemi. <laughs> Vuramıyorum.
İçeri Ama buna gerek.
<laughs> Zort. Polis zort. Hadi gelin. Zort.
Şu anda seksen
Öldüremedi abi, üç can.
hiç yok.
Ha, vurmuyor.
İşte bizim sürekli orada bir eramız oluyor. Geliyoruz işte öğrenci
Açamadık. Ne alaması? Ne alaması?
Başınızda yaşamak çok zor
Gel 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 gel. Mote. Ne diyorsun ya? Ya ablacım ne diyorsun ya? Ne diyorsun, gözünü seveyim.
Seninle istersen
<laughs>
Zarar
Gel gel ananı.
Yine geliriz.
<sighs> Yakacaktım. Tamam. Dal dal dal. Haktır Allah. Allah'ın üç hakkı vardır. Allah'ın üç hakkı. Allah'ın bir hakkı varmış. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Her zaman üçtür.
Çünkü ne anlama geldiğini biliyoruz. Biz helali bir yer ona
Şimdi burada yani bu polisleri tanımıyorsam bazen gülüyorlar. Bazıları gülüyorlar, ben de atıyorum.
Saklama
<laughs> Ben de güzellik yapıp arkasından böyle şak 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 böyle yumruk atıyorum.
sen
Ölüyorum o eskiden. Ne böyle bekliyor? E, e diye bekliyor ya. Sanki
her şeye rağmen özel.
ne kazandın abi?
Anlamlı ziyarette
Arkadaşlık için yapmıyorlar ki.
Evet, hadi artık gidelim. Üzerimizdeki selam
Gel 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 gel.
Her şeyin anlamlı. Hiçbir sorun yaşamadan keyiflice eve dönüyoruz. Karlı dağlarda geçen uzun ve yorucu saatlerin ardından evimize sıcak güzel
Hmm. Neredesin ya? Sen buraya bir gel. Ya her zaman bu kapıyı açık tutacaksın ya.
çalışmaya
Böyle e, e diye yapıyor.
şarkılar söylemeyi de ihmal etmiyor.
Çok sakinim.
Ben de gözlerimi açar bir ortama dahil.
Hani oyunda çok sakinim. Aynen çok sakinim zaten. Yazana kadar zaten can gidiyor. Geber geber. Tamam. Oğlum niye gözükmüyor? Orada seni öldürürler bu arada kanka. Kanka şifa. Seni orada ananı satayım. Öldür öldür öldür.
Harikasın.
Haktır Allah. Şimdi seni öldürmeye geliyorum. Neye bakıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun lan?
Nasıl yapacağım?
Ha? Ne yaşıyorsun?
Beni noob sandı herhalde. Daha vuralım oğlum. Vurarım vurarım. Vuralım ne? İyi ki kreşe dönmüşüm. İyi ki mi? İyice kreşe dönmüş. Arap olmasın o. He gel gel gel. He. He anam. <laughs> Daha vuramıyor. Hoppa. Hoppa.
Ukrayna mutfağı en bilinen yemeklerinden geleneksel olmasına göre yemeklerimizden.
Şimdi geçeceğim. Gel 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 gel.
Evet, vareniki bizim için vazgeçilmez bir yemek.
Tamam tamam.
Kültürümüzün bir parçası.
Öldürsem benim umurumda olmaz.
Koyup kapattığımız hamuru kaynar suya atıyoruz.
Aksine daha da aksine daha da sinirlenirim.
Servis ediyoruz. Sen de tabağından alıp
Türkler var ya. Ba, tek de çıkar. Senin zengin olman beni umurumda etmez.
Ne sandın?
Seni kızdırmak istemem.
Ama bomba atsam bile beni umurumda yapmaz. <laughs> Çok can ağrıtacaktım. Oğlum sıkılıyorum ya.
Ailenin hem hem de çok dost
yirmi dakika oldu. <laughs> Herhalde bana söyledi. Adam Rus olmasına rağmen bana söyledi herhalde.
Kestirmek zor.
Ne bekliyorum böyle? Hı hı diye beklersen o, oraya açacağını bekleme.
Koyalım.
Tamam ver.
Ama dikkat et taşmasın.
Allah Allah. Allah mı açacak kapıyı? Bir söyledi.
Şimdi
Sanki Allah kapıyı açar. Oyunda Allah mı kapıyı açacak? Açacak değil herhalde.
Dur bakalım ve yavaş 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 yavaş.
Ama gerçekte de açar. Açar. Gerçekte açar ama.
Şimdi bir senin yaptığına bak, bir de benim yaptığıma.
Gerçekte açarsa, oyunda açarsa
Al bakalım.
hangisi? Sen hangi kimle giriyorsun lan? Ha, vuramıyorum daha ya. Ha daha vuramıyorum. Adam dalga geçme.
Ama hepsini ben yine de
Şimdi benimle dalga geçecek.
daha iyi olursa
Milletle dalga geçersen tabii öyle olur.
galiba işi öğreniyorum.
Val bir. Ben de ananı bacını süren insan.
Ama şarkı söylemek mi istiyorsun?
Sen daha vuramıyorsan ben senin hani bizimkiler de bile hani böyle adam ağlamıyor bile ya. Sanki sen beni ağlatıyorsun da anasını satayım. Anne sinirlenirim ha. Hoppa. Hoppala bombastik. Adam hala da hasar veriyor. Hasar vermekten sen sen ne bitti mi sandın sen ya? Dünyama hoş geldin kanka. Korkuyor ya.
Bir bok değiştirmez bu.
Kimse görünmüyor.
Korktu kaçtı.
Nefesle
Ulan vur, ne kaçıyorsun ya?
Çünkü yaşadıkları
Kaç zaten. Allah belasını versin böyle.
Soğuk seçen sormaz.
Neyse. Bela okumayalım sonra
Nelere şahit oluyoruz.
Yaşadığım bir günle evliydik. Ben hamileydim.
Hoppa. Oğlum ben onun yerinde olsam öldürmeye çalışırım. Çalışırım bu bildiğin. Ankara'ya kaçıyor. Ankara'ya kaçmak ne demek oğlum?
Uzaklaşmak istedik ama insanlar bizden korktu.
Ya nerede bu ya?
Tren bıraktılar. Bize davrandılar.
Kesin orada. Gördüm.
Sonumuzun başladı.
Gördüm ki. Hani görmedim.
Kimse kimseye yardım etmiyor.
Kafasını gördüm.
Yetkililer bir şey açıklamıyor.
Kafasını kafasını.
Kaderimize terk edilmiş gibiydik. Bu korku yıllarca sürdü. Çocuklarımızın
Öldürmeye çalış. Adam vuruyor.
Yalnız başımıza.
O tüfeği var ya.
Unutamıyoruz. Nasıl unutalım? Şimdiki gibi değil.
Bak.
Ne
Tüfek bu kadar hasar veren bir şey değil.
ve her şey haber alamıyoruz.
Birinci kural.
Birbirimize ulaşamıyoruz.
Ben de uzman abi.
Için benim durumumdan bir
Hadi buradan vur kardeşim. Tek de vurmak. Bak. Tamam o zaman.
doğuramayacağım.
Tamam o zaman. Dalga geçecek. Ben milleti tanıyorum. Ben milleti tanıyorum. Nasıl sığınmacı?
Farklı ülkelerde yollara düşen üç baba. Sibirya'da
Oha lan. Geldik git. Sen gireceğim, bana ne?
Kay
Ee. Vuracak vuracak. Arkasından gideceğim.
Aileleri
Kanka. Zor. Haha.
Doğu'nun kayıp silüetleri macera dolu üç hikayeyle ekranlara geliyor. Doğu'nun Kayıp Silüetleri.
Bak oyunda var ya. on kez daha geçirdim ama sınırımı kuramadım burada. Daha kuramadılarsa daha nelerini kuracaklar. Nakamı kırarlar. Başını alırlar.
Yanında kamerasını
Kırmasının başını alırlar bence. Ya Adam. Tabii millet.
Fakirleştirir, verimi düşürür, çevreyi tahrip eder.
Sen. Ay. Aa, sağ ol lan.
Hız yapmak, şehirlerimizin teminatı ormanlarımızı yok eder.
Sağ ol kardeşim. Arkandayım. Sen öldüreceksen öldüreceksin.
Hız yapmak suçtur.
Kafana atayım mı bunu?
Bu suçu işleyenler hakkında yasal işlem başlatılır ve bu kişilere mevzuatın öngördüğü cezalar uygulanır.
Kafana atayım mı? At. At gitsin. Nerede bu?
Hız yapma. Biyoçeşitliliğimizi, topraklarımızı, ormanlarımızı, geleceğimizi
Böyle ölürsün. Ö diye kalırsın. O hakkımı milleti bu hakkı kullanmak istemiyorum çünkü kullanırsam zaten ölürüm ben. Millet beni gebertir. Ha.
Çernobil felaketi yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altıda yaşandı.
Ciddi hasar verdik. Adam tek de yenildi lan. Aa, sağ ol lan.
Kazada radyo santrale üç kilometre uzaklıktaki Pripyat şehrinde kırk dokuz bin kişi ve santrale on beş kilometre uzaklıktaki Çernobil şehrinde ise on iki bin beş yüz kişi yaşıyordu.
Tamam. Bak bunu atayım mı? Kafana atayım mı? Bunlar bot. Ee, abi polisleri anlamam ben.
Nükleer santralin dördüncü reaktöründe yaşanan patlama sonucu çevrede bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima'ya atılan atom bombası Trafikteyim, geliyorum.
E abi bak bir can bak. Sanki daha diyelim. Videoda olduğunu.